Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Kareyi test üçü çözeceğiz. Hemen başlıyorum. Bir numaralı soruda A dedim. Aynı uzunluk yine A dedim. Karenin kenarı iki A olunca burası da iki A oldu. Arkadaşlar size her zaman söylediğim şu şekil yine karşımıza çıktı. Bakın takipte olun. iki adet dik üçgen var elimizde ve dik üçgenleri bir doksan derece ile birbirine bağlamışız. Bu doksan açı geçişini kolaylaştırır. Soluna sağına çok rahat geçiş yaparsınız. O halde şurası doksan iken burası alfa olsa doksan beta. Beta doksan tekrar alfa. Gördüğünüz geçişi sağlayan bir açıdır. Bu doksan olduğunda benzerliği hemen aklımıza getirelim. Şu şekilde doksan tekrardan beta. Sağ üçgende alfam bir görüyor. Benzerlik yazıyorum değil mi? Heh. Sol üçgende alfam A'yı görüyor. Sağ üçgende betam A'yı görüyor. Sol üçgende beta iki tane A görüyor. Birer tanesini sadeleştirdim. İçler dışlar yapıp A eşittir iki buldum. A iki olduğunda bu üçgenin alanı iki çarpı bir bölü ikiden bir yapacaktır. Şurası iki iken iki çarpı ikiden burası dört yapar. iki çarpı dört sekiz bölü iki dört. Buranın alanı da dört yaptı. Karenin alanı dördün karesinden on altıdır. on altının içinden dört artı bir beşi çıkarıyorum arkadaşlar. Ne kalıyor bana? on bir kalıyor boyalı alan için. Sorumuz tamamdır. iki numaralı sorumuz altı veriyor, iki veriyor. Karşının sekiz olduğunu söylemiş bulunuyor bize değil mi? Tamam. Şu anda karşımda bir kelebek var. Kelebeğin bir kanadı altı, bir kanadı sekiz. Bu kelebeğin benzerliği altının sekize oranından benzerlik oranı sadeleşti. üç bölü dört olarak geldi. Yani sen buradaki kanada üç M diyeceksin, devamına dört M gelecektir. altı bölü sekiz, üç bölü dört. Bu da üç bölü dört. Tamam, sağlamışız. Kelebeği gösterdim. Artık odağın kelebek değil. Artık odağında bir üçgen olmalıdır. Bak, üçgenin benzerliğini göstereceğim sana. Burada yapacaksın benzerliği. X'in sekize oranı dört M'nin yedi M'ye oranı. dört bölü yedi, M'lerini yazmadım, sadeleşecek zaten. Eşittir X bölü şurası yani sekiz. X bölü sekiz, içler dışlar yaptım. X eşittir otuz iki bölü yedi diye buldum cevabımı. üç numaralı soruda diyor ki içteki kare ile dıştaki kare arasında kalan sarı bölge. Sarı bölge zaten çok a, e, aşikar olarak görünüyor. Açık olarak belli. Renk ile boyalı bölgenin alanı. Bak şimdi ne veriyor sana? üç ve altı veriyor. Alfa dedim, doksan dedim, beta dedim. Gezintiye çıktım. Tekrar doksan, tekrar alfa.
doksan beta. Ne demiştin? Alfa. Aynı çubuk burada da var. Bu da alfa. Bu da doksan, bu da beta. İçte de bir gezintiye, küçük bir gezintiye çıkalım mı arkadaşım? Bak alfa doksan beta, doksan yine alfa. Şimdi başlatıyorum. Bu üçgen doksanın karşısında içteki karenin, ortanca karenin kenarına bakıyor. Bu doksan da ortanca karenin kenarına bakıyor. O halde bu iki tane boyadığım üçgen eş üçgendir. Evet, bunlar eş. O halde alfa altıyı görüyorken bu alfa da altıyı görecektir. Beta üç görüyorken bu beta da üç görecektir. Şöyle bir şey söyleyebilirsin. Alfa doksan beta üçgeninde dik kenarlar üçe altı, yani birbirinin iki katı. Bunun aynısını içteki alfa doksan beta üçgeninde de söyleyebilirsin. Burada da aynı şekilde beta'nın karşısına k, alfanın karşısına iki k diyebilirsin. Çünkü üç ve altı birbirinin iki katı iken onlar da birbirinin iki katı olacaktır. Benzer şekilde bu doksan karenin en içtekinin kenarını görüyorken bu doksan da en içteki karenin kenarını görüyor. O zaman bu üçgende bunun eşi oldu. O halde beta'yı k görüyorken bunun betasını da k görür. Beta doksan alfasını da iki k görecektir. Tamam, sorunun çoğunu açtık. Artık sonuca doğru gidebilirim. üç ve altının Pisagor'unu kısa yoldan nasıl yapıyorduk? üç ve altı birbirinin iki katıdır. iki kat olduğunda küçük sayının kök beş katı. üçün kök beş katı kısa Pisagor. Şöyle hızlıca. üç k eşittir üç kök beş. Ne yaptım? Bununla bunu topladım. üç kök beşe eşitledim. üç k eşittir üç kök beş. O halde k eşittir kök beş çıkacaktır. Şimdi benim en içteki sarı bölgenin alanını bulmam için en büyük karenin alanından bu beyaz kareyi düşmem lazım. Haydi beyaz karenin kenarını bulalım. K kök beş olduğunda iki katı iki kök beş olacaktır. Kök beş ile iki kök beş de birbirinin iki katıdır. O halde küçük olan kök beşin kök beş katını alıp buraya beş yaptım. Pisagor'u yine yazmadım. Büyük karenin bir kenarı dokuz. dokuzun karesi seksen bir büyük karenin alanı. Beyaz karenin alanı beşin karesi yirmi beş yapacaktır. Bu çıkartmayla sarı bölgenin alanına geçiş yapacağım. bir, on bir eksi beşten altı kaldı. yedi, yedi eksi ikiden beş. Ne buldum? elli altı buldum istenen alanı. Cevap E'dir diyorum. on beş, doksan, yetmiş beş. Şurası karenin doksanı, tekrardan on beş. Şimdi bu doksan karenin kenarına bakıyor ama burada karenin kenarına bakan bir doksan oluşmamış. Sen şöyle bir dik çizeceksin. Diyeceksin ki bu doksan karenin kenarına bakıyor, ben de karenin kenarına baktım deyip aynı üçgenden oluşturacaksın. Bak on beş, yetmiş beş, doksan, on beş, doksan, yetmiş beş aynısını oluşturduk değil mi? Şuraya A dediğinde bu on beşin karşısı da eş üçgen oluşumundan A gelecektir. on beş, doksan ve bu da yetmiş beş zaten. Şimdi şunu izle.
on beş doksan yetmiş beş üçgeni var. Özelliği var bunun, H dört H. Şöyle hatırlatayım sana. Dikten dik indiğinde biz buna H diyoruz. Hipotenüsüne dört H diyoruz. A olduğunda buranın tamamı taban değeri dört A olacaktır. Çünkü gösterdiğim kırmızı büyük üçgende H dört H yaptım ben. H B diyor. H'tan B'ye A kadar. Sonra E H diyor. E H ne kadardır acep diyorum. A varken dört A'dan geriye üç A kalacaktır. O zaman A bölü üç A'dan bir bölü üç demişizdir. beş numaralı sorumuz ne diyormuş? yedi bir daha köşegen sekiz diyormuş. O zaman köşegen sekiz ise biz de köşegen çizelim, biz de sekiz olalım. Ve köşegenlerin dik kesiştiğini hatırlayıp şuraya bir doksan atalım. Ve ortalanıyordu köşegenler. sekiz, dört, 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 dört. Her tarafı dörde göre ayarlayalım. Şurayı dört yapmak için bir üçümüz kalmıştır. üç, dört görünce hemen beşimizi yapıştırdık. Bak şimdi şurada bir alfa olsa doksan varken beta gelir. E burada alfa varken doksan varken buranın da tamamına beta gelecektir. Benzerlik çok tatlı çıktı. Alfayı üç görüyor küçük üçgende. Alfayı x görüyor büyük üçgende. Beta'yı dört görüyor küçük üçgende. Beta'yı da toplamda şurası görüyor. Bilmiyorum, kalsın, çok da önemli değil. Çünkü doksanın karşısı beş. doksanın karşısı en büyük üçgende sekiz olarak belli. Ne yapıyorum benzerliğimi? Şu ikisinin arasında içler dışlar ile yapıp bitiriyorum. beş x eşittir yirmi dört dedim. X yirmi dört bölü beş olarak göründü bana. altı numaralı sorumuz gelmiştir. Diyor ki altıda F C ile E C'nin çarpımı kaçtır? Şimdi karenin alanı on sekiz olduğuna göre on sekiz sayısı neyin karesidir diye düşünüyorum. Yani kökün dışına çıkarıp kenarı söylemek istiyorum. dokuz çarpı iki olacağı için bir kenarımız üç kök iki olmalıdır. Şimdi bak, buna benzeyen şeyleri çok karşılaşıyoruz. Dikdörtgende de vardı. Bu A E ve E C üçgen oluşturamamışlar. Bak, başıboş bir şekilde dışarıda takılıyorlar. Eğer A'dan C'ye bir birleşim yapar isen şöyle bir A E C üçgeni oluşturacaksın. Bu yapı bizim işimizi görecek. Bu arada çektiğin bir köşegendir. Açıları eşit ayırır. kırk beş kırk beştir. Şurası kırk beş olacaktır. Şuraya alfa deyince de alfa kırk beş diye küçük bir üçgenin olacak. Bir de alfa kırk beş diye büyük bir üçgenin olacak. Üzerinden geçelim, onun da gösterelim sana. Bu kırmızı üçgen boyadığım küçük maviyle benzerdir. Çünkü bunda alfa kırk beş var boyadığım mavide. Büyük kırmızıda da kırk beş ve alfa var. Hatta şöyle alfa varken kırk beş varken şu açının tamamına bir beta yazmış olsan, alfa buradayken kırk beş buradayken betayı bunun tamamına yazmalısın. Bu benzerliği şöyle yapalım, hemen başlatalım. kırk beşimiz F C kenarını görüyor. Şuraya x diyelim arkadaşım.
Şuraya da y diyelim. kırk beşimiz x görüyor. Benzerlik oranı eşittir. X'in bölü büyüğün kırk beşine görüyor. Burayı görüyor. Kaç ola ki acep burası? Karenin kenarı üç kök iki olduğunda üç kök ikinin kök iki katından altı olur tabii ki de. Hemen tekrarlıyorum. kırk beşi görüyor x, kırk beşi görüyor altı. Beta'yı görüyor altı. Büyük üçgende beta buranın tamamı idi. X artı y'ye bakıyor. Hemen içler dışlar otuz altı eşittir x çarpı x artı y. Bana ne lazım ki diye baktığımda F C, x, E C, x artı y. X ile x artı y'nin çarpımını soruyormuş. E biz ne bulmuşuz? Biz de onu bulmuşuz zaten. Bazen uzunlukları bulmadan da istenen şeyi doğrudan bulabiliyoruz. Cevap otuz altıdır diyoruz o zaman. Getirdim alfa doksan beta. doksanı tamamlarken köşe doksanını tekrardan alfa doksan yine beta. Bu doksan karenin kenarına bakıyor. Bu doksan da karenin kenarına bakıyor. Ve her ikisi de alfa doksan beta, alfa doksan beta üçgeni eş bunlar. Beta'nın gördüğü dört bu üçgende toplamda dört görüyor. Bu beta da dört görecektir. üç dörtten beş gelecektir. Büyük karenin alanı beşin karesinden yirmi beştir. yirmi beşten çıkaralım ki sarı bölgeyi bulalım. Bak şu iki beyazı yirmi beşten düşeceğiz. Kalan sarı bizim olacak. üç kere dört bölü ikiden buranın alanı altıdır. Eş iki üçgen olduğunu söylediğim için burası da altı olacaktır. O zaman yirmi beşten on ikiyi çıkarıyorum. Cevabına on üç diyorum. sekiz numaralı soru muhteşem bir sorudur. Kosinüs teoremi ile yapmaya gerek yoktur. Arkadaşlar teorem her zaman söylüyorum sizi köreltir. Şöyle yapın. Alfa doksan beta deyin mesela buraya. Şuraya tekrardan alfa diye gelebildiğinizi fark edeceksiniz. Çünkü burasının toplamı doksan derecedir. Şöyle düşünmelisiniz bakın. Bu doksan karenin kenarına bakıyor. Ama şuradaki karenin kenarına bakan bir doksan oluşturulmamış. Ben böyle bir dik atıyorum. Ben de diyorum ki sen doksandan kare kenarına bakıyorsun, ben de bakıyorum diyorum. Aynısını bunun oluşturuyorum. Açılar alfa doksan beta, bende de açılar alfa doksan beta. Gördüğün üzere eş iki üçgen kurduk. Zor bir soru kalıbı. Alfayı on iki görüyorken alfayı on iki görecektir. O zaman beta'yı yedi görüyorken yedi görecektir. on ikinin yedisi gitti, hop kaldı beş. Gördüğün üzere çok güzel çıktı. beş, on iki, on üç dedik sorumuzun cevabına. dokuz numaralı soruda şöyle bir şey yaptık. Yine eşlik sorulmuş arkadaşlar. Bu test eşlikle ilgili biraz sorgulama yapmış bize. Zorlanmışsanız çok normal diyorum buna. Bakın alfa doksan beta, bu sorunun aynısı dikdörtgende de vardı. Beta doksan tekrar alfa. Açıları iyi takip edin. Alfa'da kaldık. E doksan yukarıya beta. Beta aşağıya doksan tekrardan alfa. Sana göstermek istediğim bir şey var. Bu küçük üçgen, şu sivri üçgen.
Yatay olan şu dikey olanın aynısı arkadaşım. Nereden anladım acaba? Alfayı gören kenar, bak dikkat et. Alfanın gördüğü bu kenar karenin kenarının boyundadır. Şu kenarının boyunda alfayı gören, buradaki alfayı gören kenar. Dikey üçgene bak, alfa ne görüyor diye bir merak edip, o da karenin kenarı kadar bir kenarı, yukarıdan aşağıya olan bir kenarı görüyor. O zaman sarı üçgenler eş oldular. O zaman sarı üçgenler eş olduysa doksanı gören altı artı x hipotenüs uzunluğu, buradaki doksanı gören yedi artı dört, on bir hipotenüs uzunluğunun aynısıdır. Buradan altıyı karşıya atınca x eşittir beş olmalıdır. Dediğim gibi soru fena. Yine, yine eşlik sorgulanmış. A dedim, A oldu. Büyük kare kenarına B deyince büyük karenin kenarını burada da gördüm, B dedim. Şimdi ben burada eşlik olduğunu soruları sık sık çözen birisi olduğum için hemen tanıyorum. Yani sizler hani hocam nereden bildiniz falan diye soruyorsunuz ya, o yüzden açıklama yapıyorum. Bu soru kalıbı şöyle söyleyeyim sana. Tam köşesinde, büyük karenin tam köşesinde küçük bir kare oluşumu gördüğümde ben bunun eşlik sorusu olduğunu tahmin edebiliyorum. Benzer şekilde bir eşkenar üçgen olsaydı, köşesinde bir eşkenar olsa yine eşlik olacağını düşünebilirdim. Yani bir şeklin aynısını köşesine yerleştirince eşlik beklenir. Şurası teta olsa, şurası doksandan kalan doksan eksi teta'dır. Ve burası da kare açısı doksan derece olmalıdır. doksan eksi teta'nın yanına yine bir teta gelmelidir. Eşlik var dedik madem gösterelim. Şurası ve şurası arkadaşım, bak dikkatli ol. Bu iki üçgen birbirinin aynısıdır. İkisinin de A'ya B kolları var. Bak bunun da A'ya B kolları var ama iki tane aynı kol yeterli değil biliyorsun. Aradaki açı teta iken bunda da aradaki açı teta. Yani kenar, açı, kenar, kenar, açı, kenar aynı üçgen bunlar. Şurası da kare köşesi doksan derece. B'yi gören açı eş üçgende yüz yirmi beş olduysa burada da B'yi gören açı yüz yirmi beş olacaktır. Yani alfa artı doksan eşittir yüz yirmi beş diyebilirsin. Buradan da alfayı otuz beş olarak söylersin. on bir numaralı soruda karemizi veriyor. otuz derece ve on beş dereceyi söylüyor. doksan dereceyi tamamlamak için kırk beş kaldığını sen biliyorsun. Şimdi ben x ile ilgili bir üçgen oluşumunu görebilmek adına bunu çekiyorum. Çünkü geometrinin temelinde üçgen vardır. İstenen uzunlukları genelde bir üçgene ait yapmaya çalışırız. Bak dikkat et. E C kenarı şu anda böyle bir üçgen oluşturdu. Ve bu oluşumda burası kare köşegenidir. kırk beş kırk beş açı ayırmalıdır. Yani otuzun yanına bir on beş gelmek zorundadır. Bunu söyleyebildik. Şurada da kare köşegeni kırk beşe kırk beş ayırmıştır. Ve yine burada da kırk beşe kırk beş bir ayrılma köşegenden ötürü olmalıdır. Gösteriyorum sana. Şurada on beş kırk beş üçgeni var. Burada da on beş kırk beş üçgeni var. Bu testte kare ile ilgili eşlik ve benzerlik çok geldi. Hani öğrencilerden bazen duyuyorum kare zor diyenler oluyor. Kareye zor denmesinin nedeni bu arkadaşlar. Eşliği, benzerliği fazlaca taşıyan bir başlık bu çünkü.
O zaman on beşin karşısında x var diye başladığım bu benzerlikte on beşin karşısında kök iki var diye devam ediyorum. Benzerlik oranlarını oluşturuyorum. Başka bir şey yok ki diye söylüyorsan eğer var. Karenin kenarına şuraya a dersen karenin köşegeni burası a kök iki olmalıdır. O halde on beşin ve kırk beşin son açısını şurayı yüz yirmi olarak söylüyorum. Burada da kırk beş on beş var. Bu da yüz yirmi o zaman. Bu yüz yirmi ne görüyor? Küçük yüz yirmi A'yı görüyor. Olmadı. Niye olmadı? Çünkü üstteki x'in olduğu büyük üçgenle başlattım benzerliği. Onunla devam etmeliyim. Bunun yüz yirmisinin gördüğünü önce yazmalıyım. A kök iki bölü yüz yirminin gördüğü A şimdi oldu. A'ları gönderdim. İçler dışlar kök iki çarpı kök iki. X nedir dedi. Ben de ikidir deyip testin son sorusuna geçmiş bulundum. on iki numaralı sorumuzda sekizi ve onu veriyor. Şimdi ben burada geçişleri kolay kolay yapabiliyorum. Alfa doksan beta diye gezebiliyorum. Beta doksan tekrar alfa, tekrar doksan tekrar beta derken son üçgenin içine kadar girdik. Bak bu doksan bu karenin kenarına bakıyor arkadaşım. Sen de o karenin kenarına bakan şu doksanı oluştur. Bak böyle karenin kenarına bakacaksın. O zaman eş üçgenim oldu. Çünkü bunların ortak bir kenarı hipotenüsleri var ve açıları alfa doksan beta her ikisinin de aynı. O zaman bu beta sekiz görüyorken bu beta da sekiz görür, ondan geriye iki kalır. Şunun doksanını da unutmadan şöyle yerleştirelim. Bu karenin alanı lazım sana, değil mi? Bak şimdi. Şuradaki E L A üçgeninde dikten dik inmiştir. Dikkatli ol. Dikten dik indiği için öklit oluşmuştur. Burası dik. Burada dikten inen dik var. sekiz kere iki on altıdır. on altı sayısı dördün karesidir. H kare dediğim şey dördün karesi öklitten sekiz kere ikiye bu ikisinin çarpımına eşit olacak. O yüzden öklitimi yazdım. Şimdi de şunu görmeni istiyorum. Şurası sekiz ise şurası dört ise Pisagor yaparken kısa yöntem yapabiliriz. dört var sekiz var. Küçük sayının kök beş katı. Bu şekilde. İstersen yine sekizin karesi altmış dört, dördün karesi on altı deyip kök seksen de diyebilirsin ama aynı şey. Sonuç olarak bunun alanını istediği zaman buradaki bir kenar bulunan bu kenarın karesini alacaksın soruyu bitirmek için. Kök seksenin karesi seksen diye iki türlü de gelecektir. O zaman testin son sorusuydu. İyi çalışmalar.